Demet Akalın'dan Hadise'ye olay gönderme. Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi kadın şarkıcı kategorisinde ödülü kimin alacağı merak edilirken, Demet Akalın Hadise'yle ilgili açıklamasıyla yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi. Akalın, Hadise'nin fake hesaplarla takipçi sayısını yükselttiğini iddia etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu yıl Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi kadın şarkıcı kategorisinde on isim yer alıyor. Demet Akalın, Hadise, Aleyna Tilki, Tuğçe Kandemir, İrem Derici, Derya Uluğ, Ece Seçkin, Zeynep Bastık, Melek Mosso gibi isimler aday oldu. Ödülü kimin kazanacağı merak konusu olurken, Mehmet Dinçerler ile yaşadığı aşkla gündemde olan Hadise'nin sevenleri sosyal medyadan destek verdi. Sosyal medyada bir kullanıcı, Hadise fark atar, yorumunu yazdı. Demet Akalın ise yoruma verdiği cevapta, altmış zaten fake hesap hepsi, yazmasıyla gündeme geldi. Demet Akalın'a başka bir kullanıcı, sen kendin buna inanıyor musun cidden ya? Azıcık daha yaratıcı olsanız keşke, yanıtını verdi. Hadise'nin bu iddia karşısında vereceği cevap merak ediliyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.